Burada Bitcoin'in arkasındaki güven şu Sami Bey, şu anda dünyada yaklaşık 54 milyon blockchain cüzdanı var. Yani içinde çeşitli kripto para taşıyan cüzdan. Ve tahminen 15 milyon ila 20 milyon kadar da özel kullanıcı var. Yani 54 milyon cüzdan varsa ve herkesin işte 2-3 cüzdanı olduğunu düşünebilirsek yaklaşık 10 ila 20 milyon arasında bir insan kitlesi bu Bitcoin'in ve çeşitli kripto paraların arkasında. Blockchain teknolojisi aslında insanlığa şunu sunuyor. Yani insanlık bağımsız bir kuruluşa, bir merkez bankasının kararına bağlı olmayan sınırlı bir parasal varlığı irade olarak dünyaya sunabilme imkanı taşıyor. Yani blockchain teknolojisi.
Şimdi mesela bankadaki paranızı biri gelip soygun yapamıyor. Yani silahlı biri gelip bankayı soyup gidebilir. Ama bankadaki paranızı kimse çalamaz.
Evet.
Ama bir gene teknoloji dehası bir beyin, dijitaldeki belli bir merkez bankası olmayan o dijital cüzdanınızdaki parayı alamaz mı?
Şöyle, Bitcoin cüzdanınıza işlem yapamaz ama borsalar çünkü bankalar gibi, onlar Bitcoin ekosisteminin, Bitcoin programının parçası değil. Onlar ayrı web sayfaları. Bu web sayfaları kırılabilir. Tıpkı bütün bankaların kırılabileceği gibi. Ama Bitcoin'in kendisi, şöyle anlatayım size. Bitcoin bir ortak veri tabanı oluşturuyor. Bütün Bitcoin programını indirenlerin görebileceği, aynı anda mutabık olabileceği bir ortak veri tabanı oluşturuyor. Ve bunu oluşturması demek, işte o dünya çapında milyonlarca Bitcoin kullanıcısının bilgisayarlarının ortak bir bilgisayar gibi hareket etmesi demek. Yani sizin evinizdeki bir bilgisayar, işte Çin'deki bir madencinin o müthiş işlem gücüne sahip bilgisayarı, binlerce, yüz binlerce ve milyonlarca bilgisayar birleşip adeta bir süper bilgisayar oluşturuyorlar. Ve bu dünyadaki en güçlü, en kırılmaz bilgisayar
Evet, güzel.
oluyor. Bunu şimdi kapatmak mümkün değil. Çünkü diyelim ki Sami Bey, ben size ulaştım. Sizin Bitcoin kullandığınızı öğrendim. İşte Venezuela hükümeti bunu denedi mesela. Kendi ülkesinde çok fazla enflasyon olunca oranın halkı Bitcoin'e kaçtı. Altına ve gümüşe ve Bitcoin'e kaçtı özellikle. Venezuela hükümeti önce bunu yasakladı. Herkesi ev ev bastı. Madencilik makinelerine el koydu. İnsanların Bitcoin'lerine el koymaya çalıştı. Fakat başaramadı. Neden? Çünkü Bitcoin'i bütün Venezuela'daki Bitcoin yüklü bilgisayarları bulmak bile bir mesele.
Bulsanız bile, kapatsanız bile teknik olarak dünyada bir yerlerde açık Bitcoin makineleri olduğu sürece siz bunu kapatamazsınız. İran da aynı şeyi denedi, yapamadı. Amerika Birleşik Devletleri de bugün denese yapamaz. Çünkü dediğim gibi bütün dünyadaki makineleri tek tek bulup kapatması lazım. Yani o açıdan bir virüs gibi işliyor <laughs> Bitcoin programı. Yani adeta durdurulamayacak bir süper bilgisayar, bir virüs gibi işliyor. Onu bulup da böyle teknik olarak yok etmek imkansız.
Bir soru var. Ben de katılıyorum. Heh.
Kırmak da imkansız çünkü dünyadaki bütün süper bilgisayarlardan daha kuvvetli bir işlem gücü var. Buna hash rate deniliyor. İşlem gücü arttıkça da Bitcoin'in işte fiyatının yukarı gitmesine neden oluyor. Çünkü madenci sayısı artmış demek oluyor bu. O açıdan endişe etmeye gerek yok.
Bir soru var. Ben de evet.
Bitcoin tarihinde zaten böyle bir şey de yok.
Şimdi sevgili izleyicimiz Onur Vardar sormuş. Sanal paralara acil geçilmeli. Kağıt parayı kontrol etmesi bir hayli zor. Kimlere ne kadar gittiği belirsiz. Bu aslında kontrol, yani paranın kontrol mekanizmasını da daha şeffaflaştıracak ve daha sadeleştirecek diyebilir miyiz?
Sadeleştirecek mi orasını bilemem. Çünkü şu anda Bitcoin'den sonra ortaya çıkmış binlerce başka kripto para var ve dijital varlık var. Sadece para olarak da işlemiyor bunlar ve çok karmaşık mekanizmalar oluşmuş durumda. İşte DeFi dediğimiz merkeziyetsiz finans diye bir konu var. Biz Bitcoin'le şu anda sadece kripto para camiasındaki merkez bankalarının en bilinenini konuşuyoruz. Yani en bilinen, en küresel olarak kabul edilmiş Merkez Bankası'nı konuşuyoruz. Daha bunun altında bankacılık yapanlar, çeşitli finansal hizmetler verenler var. Aksine kompleksleştirebilir ama bundan da korkmamak lazım. Çünkü eski sistem dünya için zararlı bir yola doğru gidiyor. Neden? Siz çok iyi değindiniz. 2008 krizinden bu yana Bernanke'nin başlattığı ve nereye gideceği belli olmayan bu para basma deneyinden beri hem bütün ülkeler, işte Türkiye, Meksika, Nijerya, Endonezya gibi yeni sanayileşen ülkeler, hem eski sanayileşen ülkeler, yani Avrupa'sı, Amerika'sı, Japonya'sı, bir miktar Rusya'sı, bunların hepsi Merkez Bankası parası bağımlısı haline geldiler. Çin dahil. Eğer merkez bankaları para basmayı durdurursa, 2018'de durdurdu işte, Bernanke faizleri arttırdı. Borsalar çökmeye başlıyor. Hatta hatırlayın 2019'da daha bu korona krizi falan hiç ortada yokken, koronanın K'si bile yokken Amerika'da repo piyasası kurudu.
Evet.
Repo faizleri 2000 krizinin, 2008 krizinin üzerine sıçradı.
Bu çok büyük bir hadiseydi. Ve bunun sebebi Amerikan Merkez Bankası'nın bastığı paraları, ben o zaman YouTube'da anlatıyordum bunları, yakmaya başlamasıydı. Yani fiziken değil tabii ama toplamaya başlamasıydı. Yani topladığı için piyasayı kuruttu. Bu repoya yansıdı. Ve oradan zaten biz bir krize gidiyorduk. Mecburen yeniden para basmaya başladı. Yeniden faizleri sıfıra indirdi. O arada korona krizi olunca zaten kurtulamayacak bir noktaya geldi. Şimdi böyle olduğu için dünya alternatif parasal varlıklara, sınırlı parasal varlıklara doğru kayıyor. Zaten gözümüzün önünde artık bu gerçekleşiyor. Ben bu kitabı yazdığımda hiç kimse inanmıyordu. Yani altının bu kadar değerleneceğine, gümüşün bu kadar değerleneceğine, bitcoin'in bu kadar değerleneceğine. Şimdi ise yani bu yaz mevsimi gözümüzün önünde. Fed 3 ayda 200 yılda bastığının 3 katı para basınca ne oldu? Altın, gümüş, borsalar, bitcoin hepsi coştu. Ve buna bağımlı hale geldi dünya ve bu gidişatın sonu iyi değil. Çünkü neden? Bu para basıldıkça Amerikan devleti ve dünyadaki bütün devletler aslında şunu yapıyorlar. Çoktan kapısına kilit vurması gereken firmaları yaşatmaya devam ediyorlar. Zombi firmalar diyoruz biz bunlara. Yani çeşitli tanımları var ama en bilinen tanımı 10-15 senedir piyasada olacak, borsada yer alacak ve son 3 senede kazandığı para kendi elde ettiği karı, borcunun faizini bile karşılamayan şirket. Yani para kazanıyor güya veya kazanamıyor. Borcunun faizini bile ödeyemiyor son 3 senedir. Böyle bir dolu şirket var. Türkiye'de de dünyada da. Ve çok bilindik şirketler. Mesela Ford, işte General Motors, Netflix bir dönem öyleydi. Tesla bu kadar ünlü, bu kadar hisseleri tavan yapıyor. Uber. Tesla mesela bu sene ancak kâra geçtiğini açıkladı. O da nasıl? Operasyonel faaliyetten değil, yeşil çevreci bir firma olduğu için, elektrikli araç ürettiği için karbon kredisi satıyor. O kredilerle kâra geçebildi. Yani şimdi bu sistem devam ederse bir sürü batması gereken, sistemden temizlenmesi gereken firma burada kalmaya devam ediyor. Kalmaya devam ettikçe ekonominin, gerçek reel ekonominin, üretim ekonomisinin her gün dibe doğru gitmesine, yavaş yavaş bozulmasına sebep oluyor. Ve ben size söyleyeyim Sami Bey, bu yayını izleyen izleyicilerimiz de emin olabilirler ki seneye çok daha fazla para basılacak ve bu iş artık öyle bir noktaya geldi ki parayı basıp bankalara, borsalara vermek de bir işe yaramıyor. Doğrudan vatandaşlara verecekler artık parayı. Mesela Amerikan Merkez Bankası, Çin Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası dijital paralar diye bir şey çalışıyor. Yani Bitcoin'in normal Merkez Bankası şeklinde üretilmiş hali. Bununla ne yapmayı amaçlıyorlar? Doğrudan vatandaşa para göndermek. Yani uğraşmayacaklar bankaya verelim de o kredi versin de falan filan diye. Dijital dolar geldiğinde şu anda dijital yuan işleme başladı. Çin'de 4-5 şehirde denendi ve 300 milyon dolarlık bir hacme ulaştı. Bunlar vatandaşlara doğrudan para verecekler. Yani bu yayını izleyen herkes emin olabilir ki önümüzdeki senelerde merkez bankalarından, hatta belki IMF'den, IMF de kendi dijital parasını çalışıyor şu anda. Learning Coin diye bir coin çalışıyorlar. Hatta IMF'den bize para gelecek. Ama her taraf düşünün ki fiat para olduğunda ne olur? Herkes o parayı harcamak zorunda kalır. Yani harcar ve harcadıkça da başka şeylerin fiyatı artar. Ve önümüzdeki dönemde biz bunu göreceğiz. Sürekli her yerde para basılmaya devam edilecek. Herkese para verilecek ve o paraları alanlar da en başta altın, gümüş ve bitcoin alacaklar. Ve bunların fiyatları da bence yükselmeye devam edecek mecburen.